Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki duyuruları an be an sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bizi takip eden arkadaşlarımız bilecektir. Yaklaşık iki ay önce bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiştik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, söylediğimiz bilgi de teyit edilmiş halde ÖSYM tarafından yapılan son dakika açıklamasına göre iki bin yirmi iki iki merkezi atama tercihlerimiz bugün itibariyle başladı. yirmi sekiz Aralık'a kadar devam edecek arkadaşlar. Tercih kılavuzumuza bu alandan ulaşacağız. Gereklilikler yorumlar kısmında sabitlenmiş olacaktır. Bizleri Instagram'da takip etmiyorsanız mutlaka takip edin arkadaşlar. Çünkü süreci oradan yönetmiş olacağız. Bazı arkadaşlarımıza danışmanlık hizmeti sağlıyorum ve bunu yaparken de ücretsiz bir şekilde gönüllü olarak gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Yoğunluğuma bağlı olarak mesajlarınıza geri dönüş sağlıyorum. Instagram bizler için belirleyici olacaktır. Sizler lise, ön lisans ve lisans alanlarında burada belirtilen alanlarda tercihlerde bulunabileceksiniz. Nitelik kodları bizler için oldukça önemli arkadaşlar. Belirtilen şartları tam ve eksiksiz bir şekilde sağlamanız gerekecektir. Tercihlerimizi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir önceki alımdaki taban puanları nelerdir? Bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Videomuzu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umuyorum ki almış olduğunuz puanlarla atanırsınız. İfade ettiğim gibi süreçteki tüm güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.